Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber notalar konusunda yeni yeni bilgiler göstermeye çalışacağım. Umarım ki faydam oluyordur. Şimdi yine bir iki dört notası tekrardan yazdım. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Umarım ki faydam oluyordur. Hemen bunu bir göstereyim. Bu çalmış olduğumuz melodi tamamıyla notadan bağımsız, onu söylemek isterim. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir iki dört notası yazdım. Yalnız altta da yazılı, onun için iki iki halinde gösteriyorum sizlere. Gözüküyor mu? Okuyabiliyor musunuz buradan? Şöyle yaklaştırırsak. Melodimiz bu değil. Bunu tamamıyla size göstermek amacıyla yazıyorum. Notaları nasıl e, org'da yazacağım diyorsanız bunu size böyle göstereceğim şimdi bakın. Bu melodimiz şöyle gidiyor. Nasıl gidiyor? La, la, si, la, la, do, la, la, do, si, la, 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 si, do, la, do, la, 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 do, si, la. Böyle bir melodisi var bunun. Bunu ritimle çalsanız daha iyi olur. Tabii ritimle çalmak için biraz e, şey gerekiyor. Alıştırmanız lazım. Direkt çalamazsınız. O yüzden ben size göstereceğim yine yavaş yavaş da olsa. La, la, si, la, la, do, la, la, do, si, la, la. Üsttekini bir çalmaya çalışalım bakayım. Üstteki notasını. Gerçi orgun o şey nerede ki onu önüne koysak gözükmez ama yine. La, la, si, la, la, do. Burasını bir çalalım. bir, iki, üç, dört. En üstteki kısım bakın. Bu en üstteki ilk dört nota var. bir, iki, üç, dört. Nerede o notamız? La, la, si, la, la, do, la, la, si, la, la, do. Diğerini de çalmaya çalışın aynı az önceki gösterdiğim gibi. Bunlar böyle zamanla da size şarkı melodisi olarak geri dönecektir. Bakın önceki videolarımızda org yoktu yanımızda. Normal gösterdik. Şimdi bunu org üzerinde ritimli bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bakın böyle.
Burada tekrardan çalalım. Bir kez diğerini çalmaya çalışalım. La, la, do, si, la, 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 si, la, la, do, la, do, si, la, la. Bakalım olacak mı? Burada farklı da gidiyor. Tamamıyla notaya e, dikkatim gidemiyor. Tabi on yazdığımız notayı da okumak biraz güç oluyor. Hızlı gidiyor bu arada metronomda. Onu biraz yavaşlatalım çalabileceksek. bir, iki, üç, dört. La, la, si, la, la, do, la, la, do, si, la, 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 si, la, la, do, la, la, do, si, la, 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 si, la, la, do, la, la, do, si, la, la. Böyle yavaş ritimde çalmaya çalışın. Zamanla da bunu hızlandırın. Hızlandırabildiğiniz kadar. Ben şimdi yüze aldım. Çalabileceğimi bakalım olacak mı? bir, iki, üç, dört. Oluyor. Böyle hızlandırabildiğiniz kadar da hızlandırın. Yalnız hepsini gösteremeyeceğim çünkü zamanımız da e, kısıtlı oluyor. Bakın üstteki melodiyi az önce çalmaya çalıştım. Sizler farklı örnek yapın bunları. İlla ki aynısı olacak diye bir şey yok. Bunları tamamıyla sizler de farklı yazın. Sadece bu metronom denilen bir şey var. Onu göstereceğim size org üzerinde nerede olduğunu. Ona göre notaları da çalmaya çalışın. La, la, si, la, la, do. Onu şurada göstereyim. Metronom burada gözüküyor mu? Bakın bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Burada da var o şerit gibi şeyler. Yalnız kameraya yansımıyor. Onu bir şekilde yansıtmamız lazım. Nasıl yansıtacağız? Onun sorununu gidermem lazım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Böyle çalın. Tabii karışmalar da olur illaki. O da sizin daha iyi çalışmanıza yardımcı olur. Umarım ki faydam vardır. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.